Neyse. Onu, bunu boş verelim de. Arkadaşlar sizle yeni tanışıyorum. Ee, ben Ayşe Şahin. İsmim Şahin, gerçek ismim Ayşe. Ve ben altı yaşındayım. Bire gidiyorum. Ne olur yorumlara yazın. Bire gidenler varsa, İsmet'in önüne gidenler varsa, bire gidenler, İsmet'in önüne gidenler mesela. İsmet önüne gidiyorum ya. İsmet'in önü. Oraya gidiyorum. Yorumlara gelsin ne olur. Arkadaşlar. Ben bu videoları çekeceğim. Siz tabii aşağıdan like at atarsanız ben video, videoları çekeceğim. on milyon like istiyorum. Ee, ben videoları çekeceğim sizlerle beraber. Barbie Ken çekeceğim. Challenge'lar çekeceğim. Arkadaşımı tanıştıracağım. Ben yeni tanışmam oldu bu benim. Ee, ilk videom oldu yani. İlk video. Aslında ben bayağıdır video çekmiyorum bu kanalda. Ee, bazı şeyler falan yaparız. Boyamalar yaparız. Günlük video falan çekerim. Kahvaltıyı çekerim. Bugün mesela. Bugün bugün çekebilirim kahvaltı vlogu. Yarın da çekebilirim. Yarın ve bugün çekeceğim. Yarın ödevlerimi yapacağım. Biz on gün, sekiz gün tatile girdik. Şu kadar gün tatile girdik şu anda. Arkadaşlar. Aşağıdan çok like gelirse sizler şaka yapacağım. Arkadaşımı tanıştıracağım. Arkadaş, arkadaşımın ismini söylemeyeceğim. Heyecanlı olsun diye. Arkadaşım bugün gelirse taşındılar. Ev uzak. Yani babam almaya giderse, tabii bir yere gitmezseler, annesi babası izin verirse, abisi falan, ablası falan izin verirse tabii ki de gelir yani. Annem babam da almaya gider yani. İzin vermezse gelmez. Başka bir zaman olur yani. O zaman arkadaşlar Barbie videoları da gelecek. Barbie Barbie Kent de gelecek. Nasıl böyle Barbie ailesi falan da yapabilirim. Barbie ailesi çekebilirim. Hani videolara çık çıkıyor Barbie ailesi diye televizyonlarda.
İşte onları falan yapabilirim. Bu sadece ta- tanışma videosuydu. Ne olur yorumlara gelsin. Yani İsmet'in önüne gidenler. Ben İsmet'in önüne gidiyorum. Ee, ben öyle bile gidiyorum yani. Bir de bire, bire gidenler gelsin İsmet'in önüne. Belki konuşuruz falan. Sizlerle buluşuruz okulda. Tabii çok fırsat olmuyor okulda konuşmak. Görüşürüz.